Selamlar Oldies ailesi. Mart Brawl Talk yayınlandı ve ben her zaman yine doğru kaynaklardan inceledikten sonra en doğru bilgiyi en kısa zamanda sunmaya çalışacağım. Önemli detaylar var, mutlaka sonuna kadar izleyin. Karaktere geçmeden önce karakterden daha önemli bir eklenti olan Brawl Stars'taki yeni oyun modundan bahsetmek istiyorum. Power Play artık tarihe karışıyor ve yerini Power League alıyor. Power League bize iki seçenek sunuyor. Solo ya da önceden belirlediğiniz kişilerle takım olarak katılabileceksiniz. Solo seçtiğiniz takdirde iki tane sizinle aynı ligde olan rastgele birileriyle eşleştirileceksiniz ve yine sizin gibi solo girmiş, yani takım olarak girmemiş, yine sizinle aynı ligde üç kişiyle karşılaşacaksınız. Underdog sistemine benzer bir şekilde eğer karşılaştığınız rakipler sizden daha yüksek rütbede birileri ise ve siz kaybettiğiniz takdirde daha az gerileme kaydedeceksiniz. Kazandığınız takdirde ise daha fazla ilerleme kaydedeceksiniz. Bunun tam tersi de geçerli. Eğer siz rakiplerinizden daha yüksek rütbeliyseniz kaybettiğiniz takdirde daha fazla gerileyeceksiniz. Takım oluşturulduğunda o anki seçenekler arasından harita random olarak seçilecek ve karakter ban ve karakter seçme ekranına geçilecek. İlk aşamada karakter banlama ekranı gelecek. on saniye kadar her iki takım birbirinin hangi karakteri banladığını göremeyecek. Daha sonra hangi karakterlerle oynayacağımızı seçeceğimiz ekran gelecek ve şunu unutmamak gerekiyor. Eğer rakibin Jessie ile oynamasını banladıysanız siz de takımınızda Jessie'ye yer veremiyorsunuz. Sanıyorum karakter seçme işlemi sırayla olacak ve seçilen bir karakteri karşı takım ya da kendi takımınızda başka kimse alamayacak. Bu şekilde ilk karakter seçen takım haritaya en uygun güçlü karakteri seçerken diğer takım ise o karakterin counter'ını alarak avantaj sağlayabilecek. Power League'e katılmak için tek yapmanız gereken dört bin beş yüz kupaya ulaşmak. Power Play'deki gibi sadece yıldız gücü olan karakterlerle değil, her karakterle oynayabileceksiniz ve karakter seçme ekranına göre çok muhtemeldir ki her karakterinizde yıldız gücü veya aksesuar hangileri mevcutsa onlarla girebileceksiniz. Daha sonra seçilen haritada seçtiğiniz karakterlerle en fazla üç maç, en az iki maç yapacaksınız ve ikiye ulaşan kazanacak. Bütün bu maçlardan kazandığınız puanlarla on dokuz aşaması olan Power League yolunda ilerleyeceksiniz ve en sonunda Masters League aşamasına ulaşacaksınız. Bazı aşamalara ulaştığınız takdirde veya görevleri yaptığınız takdirde edineceğiniz her sezona özel oyuncu ikonları da ödül olarak verilecekken her kademede bizi bekleyen yıldız puanları da ödül olarak verilecek ve bir daha bu ikonlar geri oyuna gelmeyecek. Yani her sezon bu ödülleri almak için elinizi çabuk tutmalısınız. Oyunda belirlenmiş belirli bir Power League'e ulaştığınızda ise belirlenmiş bir kostümü alma hakkına sahip olacaksınız. Hangi Power League'de açılacağı belli olmasa da bu sezon Smuggler Penny yirmi beş bin yıldız puanına alınabilecek. Power League sezonu on hafta sürecek ve Power Play'deki gibi günlük oynama sınırınız yok ve sezon bittiğinde Power League sıfırlanmıyor. Kairos'un tahmini ise tıpkı kupa sezonundaki gibi bir kısım ilerleme düşürülebilir.
Artık yeni karakterimiz Stu'ya geçebiliriz. Stu aslında Star Park'ta çarpışma testi için dizayn edilmiş bir akrobasi robotu. Stu maksimum seviyede dört bin dört yüz seksen sağlığa sahip. Her atağında her biri sekiz yüz kırk hasar veren iki fişek gönderiyor. Menzili yaklaşık Emz kadar, süperinde ise kendini nişan aldığınız yere doğru yaklaşık Mortis'in normal saldırısı kadar ileri atıyor. Karakterin en önemli özelliği ise süperinin süper hızlı dolması. Bir saldırısının rakibe değmesi süperini doldurabilecek. Süperiyle rakibe değdiği takdirde herhangi bir hasar vermiyorken değdiği rakibini geri itebiliyor. İleri atıldığında ise arkasında bir alev bırakıyor ve bu da muhtemelen rakibe hasar verecek. Bu muhteşem karakteri kupa yolunda sadece on bin kupayı alabiliyorsunuz ve tahmini otuz elmas alınabilecek Superstar Stu kostümü de bu güncelleme ile oyuna eklenecek. Mart'ın sonunda yeni bir championship bizi bekliyor. P S G mücadelesi konseptli bu turnuvada sadece yine savaş topu oynayacağız ve sıkı durun. Sadece dokuz maçı kazanarak bu turnuvayı bitirebileceğiz ve dört tane kaybetme hakkımız var. Eğer dört hakkınızda da bitiremezseniz otuz elmasa iki tane hak daha satın alabileceksiniz. Ödül olarak ise P S G Mike turnuvanın sonunda bizi bekliyor olacak. Evet, Koç Mike'ı bana kakaladılar. Kostüm bakımından zayıf Brawl Talk'ta elmasla satın alabileceğiniz sadece Bibilante kostümü oyuna eklenecek. Artık harita yapıcıda Hot Zone ve kuşatma haritası tasarlayabileceğiz. Ve Brawl Talk'un en sonunda Frank ve Danny animasyonlu yeni pinlerden bahsettikten sonra ve daha fazlası dedi ve su içtikten sonra stay hydrated yani bol su için dedi. Benim daha önce de tahminim vardı, özellikle Amber ateş elementiyle oyuna katıldıktan sonra su ile alakalı bir karakterin geleceğini düşünüyordum. Bu da yeni karakterle ilgili bir ipucu olarak koyulmuş olabilir diye düşünüyorum. Bu Brawl Talk da bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.